Yenikent Asaş Stadında Orhan ve Hürriyet maç öncesinde seremonide maçın hakemi Kudüs'ü Müftüoğlu, Mehmet Şahan Yılmaz ve Mehmet Metin yardımcıları. Karşılaşmanın hemen başı, ceza alanına orta. Bu ataktan sonuç alamadı Ankaraspor takımı. Sağ kanattan gelişen bir başka Ankaraspor atağı. Savunmada müdahale Murat'tan. Ceza alanında Mehmet Çakır, sert vuruş ve gol. İkinci dakika Mehmet Çakır'ın golü. Ankaraspor Hacettepe karşısında bir sıfır öne geçiyor. İşte izliyorsunuz. Ankaraspor atağı. Teo. Sol kanada güzel top. Düzgün vuruş Mehmet Çakır'dan bir sıfır. Köşe vuruşu kullanıyor Ankaraspor. Recep ve ikinci golü Ankaraspor'un yine Mehmet Çakır'la geliyor. Recep'in hatası değerlendiren Mehmet Çakır dakika on altı iki sıfır oluyor. Özer, falsolu top. Recep kısa düşüyor. Vuruşunda top sonrasında savunmaya çarpıyor. Ve durum iki sıfır oluyor. Kadir'e çarpan top ağlara gidiyor. Üçüncü gol arayışları Recep. Gelişen Hacettepe hata. Sert bir şut. Sonuç alamıyor Ankaraspor. Karşısında Hacettepe ve gelişen bir başka Hacettepe hata. Gole çok yaklaşıyor Hacettepe. Sandro'nun vuruşunda top dışarı gitti. Kaleci Recep bu pozisyonda da başarılı. Recep uzun oynuyor.